Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market'e harika canlı çiçekler gelmiş arkadaşlar. on çeşit çiçek var. Şöyle üstten bakalım ve sonra tek tek inceleyelim. Bakalım hangi bitkiler gelmiş. Aşk merdiveni, areke palmiyesi, kurdele çiçeği, monstera, barış çiçeği, zamya, cennet kuşu, marginata, benjamin bitkileri gelmiş bizim buradaki BİM'e. dört tane BİM'e baktım. Sadece birine gelmiş. Diğerlerinde eski gelen çiçekler vardı. Şöyle monstera ile başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlı ve sağlıklı görünüyorlar. Yemyeşiller. Şöyle cennet kuşuyla devam edelim. Evet, bu da çiçeğini açmış. Saksı boyutları bu şekilde. Buradaki bütün saksılı çiçekler yüz yetmiş beş T L'den satıştaymış arkadaşlar. Hangisini alırsanız alın yüz yetmiş beş T L'den satışta. Evet, şimdi şu barış çiçeğine de bakalım. Barış yani yelken çiçeği, gördüğünüz gibi saksı boyutu bayağı büyük. Fiyatları biraz yüksek olsa da saksılar da dolu dolu arkadaşlar. yüz yetmiş beş T L barış çiçeği. Eğer ihtiyacınız varsa BİM marketlere bakabilirsiniz. İhtiyacınız olan çiçeği alabilirsiniz. Evet, şimdi diğer çiçeklere de şöyle bir bakalım. Ondan sonra da evde salonumda bulunan çiçeklerin bir bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, Ocak ayında bulunan çiçeklerimin bir bölümünü ve çoğalttığım bazı çiçeklerim var arkadaşlar. Yaprak güzellerim, suda köklendirdiklerim, toprakta köklendirdiklerim, dikenler tacını kışın köklendirebilir miyiz? Bir ayda ortalama ne kadar kökleniyor? Hepsi videonun ilerleyen bölümlerinde olacak. Evet, şimdi bunlara da bakalım ve evime geçelim arkadaşlar.
Evet, şöyle salonumda bulunan bitkileri de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bölümü çiçeklerime ayırdım. Biraz sıkış sıkış olsalar da birazını pencere önüne kaldırıyorum. Şimdi video çekmek için hepsini bir araya topladım. Hatta bir bölümü sığmadığı için dışarıda kaldı. Şimdi bunları göstereyim. Sonra ilerleyen günlerde hepsini terasa çıkarıp tekrar bir paylaşım yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları BİM'den almıştım ve saksı değişimini yapmıştım. Gördüğünüz gibi gayet güzel durumdalar. Evet, bunlar benim evde çoğalttıklarım. Saksı değişimi yaparken de ekleme yapmıştım. Sarı bu. Evet, gördüğünüz gibi kırmızım da gayet güzel oldu. Güzelliğe bakar mısınız? Bunların saksı değişimini birlikte yaptık arkadaşlar. Evet, burada çoğalttığım yaprak güzellerim var. Gördüğünüz gibi ilkbaharda isteyen birkaç müşterim var. Onlar için yaprak güzeli yetiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle bunlar da kalonşa fidelerim. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet güzel, bolca filiz verip güzel bir şekilde geldiler. Şöyle içinde çoğalttığım dallar da var. Bunlar da güzel güzel tuttular arkadaşlar. Ve burada dikenler taçlarım var. Dikenler tacım aslında çok fazla ama birazını buraya sığmadığı için kapalı bir odaya koydum, güneş gören ılık bir odaya. Ama orada bütün yapraklarını döktü arkadaşlar. Burada sıcak yerde olanlar gayet sağlıklı kaldılar. Hatta şunu yakından göstereyim. Bunları direkt sobalı odaya almıştım ve güneş gören bir konumdalar. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumdalar. Ama soğukta kalanlar çiçek açmaları durdu ve bütün yaprakları döküldü arkadaşlar. O yüzden seneye bütün dikenler tacını içeri almayı düşünüyorum. Şunu tekrar yerine koyalım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunlardan biraz çoğaltma yaptım arkadaşlar. Ee, Ocak ayında, Aralık ayında tutması nasıl oluyor, köklenmesi ne kadar sürüyor diye. Onları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Burada geçenlerde bayağı bir çoğaltma yaptığım kalonşom var. O da böyle yeni yeni bir sürü filiz çıkardı. Şöyle kök kısmını da göstereyim. Gördüğünüz gibi çoğalmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, bunlardan çoğalttıklarımdan sadece bir tanesi tutmamış. Geri kalan hepsi tutmuş arkadaşlar. Aslında birkaç gün sonra onları da sizlerle paylaşayım ben. Evet. Burada da şöyle yaprak güzelim var arkadaşlar ve burada da barış çiçeğim var. Bu barış çiçeğinden iki tane çoğalttım bu sene. Büyük olan satıldı. Bu çoğalttıklarım da şu an bendeler. Evet, burada da çoğalttığım barış çiçeğim var arkadaşlar. Kökten ayırma yöntemiyle çoğalttım. Bu da gayet güzel filizleniyor bu ara. Bunu çoğaltalım, hemen hemen bir, bir buçuk ay gibi bir şey oldu. Ve burada da küçük bir dalından çoğaltmıştım. Bu da gayet güzel tuttu.
Evet, şunları da sizlere göstereyim. Bir iki ay sonra bunun üzeri güzel bir şekilde çiçekli olacaktır ve gayet güzel büyüyecektir. Ve burada da çoğalttığım dikenler tacım ve yaprak güzellerim var arkadaşlar. Ve şurada şunu size yakından göstereyim. Bu BİM'den aldığım ve ölmek üzere olan dikenler tacımdan çoğalttığım, şöyle suda köklendirdim. Hatta bugünlerde şöyle gördüğünüz gibi yeni yapraklar çıkarıyor. Gayet güzel kök veriyor arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde bir bardağa ekeceğim, pet bardağa. Şöyle Nisan ayında falan da büyük bir yer almayı düşünüyorum. Evet, bunun dalını kesip suya koyduğum zaman köklenmez diyen bir sürü kişi olmuştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köklendi ve şu dört yaprağını sonradan çıkardı gördüğünüz gibi. Hatta şu beşinci yaprak da çıkıyor. Yani umutsuzluğa kapılıp köklenir mi, köklenmez mi, tutmaz mı diye düşünmeyin. İlla ki tutmaz dediklerimiz tutuyor, tutar dediklerimiz tutmuyor bazen. Garanti olanlar da tutmayı veriyor. O yüzden denemekten zarar çıkmaz. Gördüğünüz gibi ölmek üzere olan dikenler tacımdan kurtardım ve bir tane seneye bu zamanlar bu gayet güzel bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi bunu tekrar yerine koyalım. Evet, böyle şişede daha güzel kökleniyor. Şurada da yine köklendirdiğim dikenler taçlarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsinden birer ikişer tane köklendirdim ve gayet güzel tuttu. Ve bu da antoryum çiçeği. Şöyle antoryum çiçeğini de bu şekilde köklendirmeye çalışacağım. Bakalım Ocak ayında kökleniyor mu? iki üç gün oldu, bunu suya koyalım. Evet, ilerleyen zamanlarda bunlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle bardakta direkt ektiğim yaprak güzellerim var ve bu şekilde suda köklendirdiklerim var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da küçük küçük damarlar atmış, köklenmek üzere. Evet, bunlar çiçek pazarından aldıklarım. İlkbahara bundan bayağı yetiştirmem gerekiyor arkadaşlar. İsteyen çok müşterim var. Gördüğünüz gibi bunlar da şöyle bunu bundan çoğalttım ve bundan çoğalttım, bayağı bir yaprak güzeli dalım var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da gayet güzel oldular. Buraya güneş ışığı öğleden sonra saat akşamüstü beş altıya kadar güneş geliyor arkadaşlar. Çok memnunlar. Bunların birazı da pencere önünde. Şu an hepsini bir araya topladım. Gördüğünüz gibi bu çıtırlarım da gayet güzel durumdalar. Evet, bu da BİM'den aldığım yine güzellik. Gördün. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, yeşil, sağlıklı durumdalar. Şöyle yaprakları da gayet canlı ve sağlıklı arkadaşlar. Bunlar çiçeklerini bir süre sonra güzel bir budama yapacağız ve ikinci çiçeklerini açması için buna zaman tanıyacağız. Evet, bunu da tekrar yerine koyalım.
Ve değişik yaprak güzellerim var arkadaşlar. Bu sene yaprak güzel isteyen çok müşterim var. Bunlardan bayağı bir çoğaltma yapacağım. Evet, şu dikenler tacını da göstereyim şurada. Bundan da çoğaltma yaptım. Ve bu krem ya da sarı arasında bir renk arkadaşlar. Bundan da çoğaltma yaptım. Şöyle alttan dalını kestim ve bunlardan bu sene bayağı bir çoğaltma yapacağım inşallah. Evet, bu güzelliğim de burada. Gayet keyifli bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yeni yapraklar çıkarıyor. Evet, bu yeni yaprağı yavaş yavaş büyüyor ve güzel güzel gelişmeye devam ediyor. Evet, çoğu çiçekten gördüğünüz gibi kışın da çoğaltma yapabiliyoruz arkadaşlar. Dikenler tacı ortalama bir ayda köklendi. BİM'den aldığımda hemen hemen iki iki buçuk ay oldu diye düşünüyorum. O biraz fazla bir zaman oldu. Evet, bunlar gayet güzel durumda. Aşağıdaki dikenler taçların maalesef tüm yapraklarını döktü arkadaşlar. Şöyle sadece gövdesi kaldı. Seneye inşallah bunlara daha iyi bir yer ayarlayacağım. Evet, alan sıkıntımız olduğu için bazılarını dışarıda bırakmak zorundayız maalesef. Evet, şu güzelliklerimi de sizlere göstereyim. Ondan sonra da videomu kapatacağım. Evet, kışın çiçeklerimin bir bölümü bu şekilde arkadaşlar. Evet, kalançoların kök değişimini yaparken ben bütün damarlarını açmıştım arkadaşlar. Toprağını da güzelce temizleyip ekmiştim. O şekilde tutmaz, çiçekleri dökülen, dökülür diyenler olmuştu. Gördüğünüz gibi çiçekleri gayet güzel durumda ve gayet sağlıklı. Ben o şekilde ekince tutmuyor, kökü dağılmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz de ekince nasıl oluyor? Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. O şekilde top halinde ekince çiçeğimizi maalesef güzel bir şekilde büyütemiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel durumdalar. Şöyle bol çiçekli, bol tomurcuklu haldeler. Evet arkadaşlar, bugünlük paylaşacaklarım bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.